Kral Elektronik Anahtar'dan herkese merhaba. Arkadaşlar, aracımızın montajı bitti. Araca neler yaptık tek tek anlatalım. İki tane yeni tip Porsche anahtarı yaptık. Bu anahtarlarla anahtarsız giriş çıkış, cam kapama ve uzaktan çalıştırma aktif. Uzaktan çalıştırmasını şu şekilde gösterelim. Kitleme tuşuna üç saniye basılı tutuyorsunuz. Sinyal gidiyor ve araç çalışıyor. Yine bu araçta da anahtarsız giriş çıkışımız aktif. Anahtarla beraber araçtan uzaklaştığınız zaman araç kilitlenir, aynalar katlanır. Aracın kontak bölümüne eklediğimiz sahte anahtar ile anahtar cebinizdeyken araca bindiğiniz zaman kontağı açıp aracı çalıştırabiliyorsunuz. Bak, araca dört kapı vakum uygulaması yaptık. Vakumlar çift kademeli, montaj ve işçilik garantilidir. Müşterimiz güzel günlerde kullansın. Aracın uzaktan çalıştırmasını bir de bu açıdan gösterelim.